Bu videoda yirmi dört saat boyunca yapay zeka beni yönlendiriyor. Şu anda ChatGPT'ye mesaj yollayacağım. Bana yirmi dört saatlik görev listesi verecek. Bana görev ver. Şu anda bana sekiz adet görev verdi. Bu görevleri yaptıktan sonra ChatGPT'ye yeniden bana görev ver diyeceğim. İlk görevimiz neymiş bakalım. on saniyede odada kırmızı bir şey bul. on saniyede odada kırmızı bir şey bul. Şu anda aktif olarak başladı. on, dokuz, sekiz. Aha, kırmızı bir şey buldum. beş saniye geçmeden kırmızı bir şey buldum. Sıradaki görevimize geçelim. Hemen neymiş bakalım görevimiz. Birinci görevimizi tamamladık. Sıra ikinci görevimizde. Gözlerini kapat, beş adım at, dokunduğun şeyle görev yap. bir, iki, üç, dört, beş. Şu anda beş adım attım. Etrafımdaki en yakın şeye dokunmam gerek. En yakın şey tahta. E bu tahtayla nasıl görev yapacağım? Buldum. Bu tahtayla nasıl görev yapacağımı buldum arkadaşlar. Etrafında beş tur döneceğim. Başım döndü. Yemin ederim çok pis başım dönüyor. Bak böyle gidip gidip geliyor. yirmi saniyede odadaki en yüksek yere çık. Bakın. Üçüncü görev. yirmi saniyede odadaki en yüksek yere çık. yirmi saniyeyi başlatıyorum. Odadaki çatıdaki en yüksek yere çıkmaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört. Daha yüksek bir yere çıkamam. Kazandım, bu görev de tamam. Bu da havalar güzel ama. Sıradaki görevimize geçelim. Oo, bu çok zor. Arkadaşlar bu arada yapamadığım görevler için arkadaşıma her görev başına iki yüz T L para ödülü vereceğim. Bir dakika boyunca yere basmadan ilerle. Bu görev için kendime iki adet yastık almam gerek. Şimdi bunları kullanarak bir dakika içerisinde hiç yere basmamam gerek. Yerde lav varmış gibi düşünün. Oğlum ben oraya nasıl atlayacağım? Şimdi buradan şuraya atlayacağım. Az kalsın düşüyordum buradan. Buradan attım. Basit yani. Yürüyormuş gibi. Buradan da buraya atlayacağım. Arkadaşlar bu arada ben orada düşseydim yine arkadaşıma iki yüz T L verecektim. Yapamadığım her görev için de arkadaşıma iki yüz T L vereceğim. Yapmayı istemediğim görevlerde de iki yüz T L vereceğim.
En zor yeri burası. Burayı atlamak var ya çok zor. Neredeyse bir metre vardır buranın arası. Bir de zıpladığında kafam da tavana değerdir yukarıya. üç, iki, bir. Buraya. Buraya atladığımda zaman bitmiş olur zaten. Gene düşüyordum bak burada. Evet arkadaşlar, artık yere basabilirim. altmış saniye doldu. Bunları da yerine koyalım şuraya. Sonra ihtiyacımız olur belki. Beşinci görev. on saniye, on saniyede beş farklı yere dokun. Zamanınız başlasın, basit bir görev. Ama on saniyede kısıtlı. iki saniyede bir bir yere dokunmam lazım. Şimdi yapacaklarımı var ya çok iyi izleyin. üç, iki, şimdi yapacaklarımı iyi izleyin. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Kaç saniye oldu?
Üç.
üç mü? Ya. Arkadaşlar o kadar kısa bir zamanda altı tane şeye dokundum. Tebrik etmek lazım yani beni. Sıradaki görevimize geçelim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bir eşyayı ters çevir ve onunla on beş saniye challenge yap. Şöyle Şöyle gördüğünüz gibi ters çevirdim bunu. Bunun üzerinde on beş saniye kalırsam <clears throat> arkadaşlar oynuyor bu, titriyor. Bunun üzerinde on beş saniye kalırsam abone olup like atın. Titriyor. Bakın. Hiçbir yere tutunmam yasak. Bir dakika. Başlasın. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, bilemiyorum da. <coughs> Neyse, rahat bak kaldık. Abone olun, like atın. Şu anda müthiş gücümle sıradaki göreve geçelim. Göz kırpmadan yirmi saniye dur. Daha bir de arkadaşlar yukarıda da güneş var. Tam gözüme vuruyor. Şöyle. İlk önce biraz dinleneyim. bir, iki, üç. Aa, kırptım ya. <laughs> Bir daha bir daha. Ama arkadaşlar bunu yapamadım. Arkadaşlar kırptığım için arkadaşıma iki yüz T L vermek zorundayım.
Hayır ya. Neyse, arkadaşıma feda olsun. iki yüz T L'yi hemen arkadaşıma veriyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi iki yüz T L'yi arkadaşıma veriyorum.
Ben mi?
Sen mi artık?
Harcayabilirim.
Harca. O beni ilgilendirmez. Evet arkadaşlar, sıradaki görevimize geçelim. Rastgele bir nesneye isim verip onunla kısa bir konuşma yap. Beni iyice deli etti ya bu yapay zeka. Şimdi ben bu darabayla konuşayım yani. Nasılsın? Ee, ismin olsun. Bu darabanın ismi Abuzittin olsun. Abuzittin nasılsın kardeşim? Selam da vermiyor bu ya. Nasıl bir darabasın sen ya? Nasılsın? Çoluk çocuk nasıl? Ya bak hele ya. Yapay zeka beni dur, soktu duruma bak ya. Sağ demedim, yapay zeka dedim. Neyse arkadaşlar, bu iyice beni psikolojimi bozdu yapay zeka. Sıradaki görevlere geçelim. sekiz tane görev vermişti. Ben şimdi ona bir daha diyeceğim bana görev ver diye. Bana daha zorlu ve müthiş bir görevler ver. Şöyle gördüğünüz gibi bana daha zorlu ve müthiş görevler ver dedim. Yolladım. Oo çok daha. Ya baksana ya, bu görevlere bak ya. İlk görevimiz neymiş bakalım. on beş saniyede odadaki en ağır şeyi en yüksek noktaya koy. on beş saniyede odadaki en ağır şeyi en yüksek noktaya taşı. Hem ağır ve hem küçük olan bir şey buldum. Oo. Şimdi bunu şuraya koyayım da. Elim altına kaldı. Bunu o daha yeni çıktığım en yüksek tepeye çıkarmaya çalışacağım. üç, iki, bir, Bismillah. Merdiven de kayıyor, düşebilirim. En az yirmi otuz vardı. Başardım. Başardım. Atmayacağım. Oo, ben bunu nasıl indireceğim? Size burada bir motivasyon vereyim. İlk adımı atmak çok zordur ve ikinci adımı attıktan sonra başarınızın devamı gelir. İlk adım daha yeni atmıştım. Ve gördüğünüz gibi başarımın devamı geldi. Buradan da at. Oo. Bileğim çıkmış olabilir. Oh. yirmi saniyede kendine saklanacak bir yer bul ve içine gir. Evet arkadaşlar, şu anda ben odaya girip saklanacağım. Kameraman benimle gelmeyecek. Ben odaya girip saklandığımda eğer içinizden birisi beni bulursa Polse'nin daha yeni hiç üretilmemiş bir tane olan penyesini, elbisesini size vereceğim. Şu anda içeri giriyorum, saklanıyorum. Eğer beni bulabilirseniz yorumlara yazın. Ben de sizin adresinize elbiseyi yollayayım. Kapat kapıyı.
Gel.
Ses var. Sesin olduğu yere gidiyoruz.
Beni bulabildiyseniz yorumlara yazın. Aranızdan iki kişi seçeceğim ve ona elbise kazak üret- vereceğim. Daha hiç üretilmemiş, daha yeni olan kazaklarımızdan vereceğim. Arkadaşlar ChatGPT'den son olarak en zorlu, en mükemmel, en enlerin eni bir görev isteyeceğim kendisinden. Bana o zorlu görevi söyleyecek. Ben de yapmaya çalışacağım. Son görevimiz. Bakalım ne verecek bize. Bana mükemmel, aşırı mükemmel son görevimi ver. Nasıl diyeyim, izleyici çok fazla etkilensin. Bakalım ne görev verecek bize son olarak. Oo. Odadaki tüm eşyaların yerini otuz saniye içinde değiştir ve kendine yeni bir dünya kur. otuz saniyede odadaki bütün her şeyin yerini değiştireceğim. Yepyeni bir dünya kuracağım. Gelin. Burada dur. otuz saniyem var. otuz saniye içerisinde odayın komple her yerini değiştireceğim. Sayacımı şuradan başlatayım. otuz saniye başlatıyorum. Oo, elim pis oldu. Bunu nasıl kaldırayım? Yatağın bile yerini değiştirdim. Sürem doldu. Sürem doldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sürem doldu. Aşağıdaki kapıyı bile açtım. Yemin ederim. Bak. Işık bile yanmış bak. La, bak lambalara. Dış kapıyı bile açtım buradan. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.